Rüyanızda şeytan yanınıza gelerek sizden para istiyor. Bu rüyanızda elinizde bulunan kağıt parayı kendi isteğinizle şeytana verdiğinizi görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde nasibiniz olan parayı maddi konularda nasibiniz olan parayı kısa zaman içinde kazandığınızı size anlatıyorlar. Gelecek günlerinizde bir iş yapıyorsanız, bir ortağınız varsa bu ortağınıza, bu iş yaptığınız ortağınıza güvenmemenizi ve tek başınıza bu işi yapmanızı size anlatıyorlar. Yaşamınızda bir işe başlayacağınız zaman yanınızda bir ortak almamanızı ve tek başınıza kendi işinizi kurmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşamınızda tek başınıza bir iş yaparsanız yaşamınızda maddi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.